Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben T.I. Kenes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, biliyorsunuz ki Sony'den bir açıklama geldi. PlayStation 5'in çıkış tarihi ile ilgili bir açıklama yaptı. Bugün onu konuşacağız arkadaşlar. Yani PlayStation 5 ne kadar olur? Bugün onu konuşacağız ve birazcık da özelliklerinden bahsedeceğiz PlayStation 5'in. Videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup videoyu da like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim. Sony'den PlayStation 5 çıkış tarihi açıklaması. PlayStation 5 çıkış tarihi hakkında yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Her gün yani bilgiler geliyormuş. Peki PlayStation 5'in çıkış tarihi ne? İşte detaylar. PlayStation 5 Ekim'de mi gelecek? Arkadaşlar PlayStation 5 2020'de Ekim'de gelebilir. Yeni konsollara dair bilgilerin yavaş yavaş gelmeye başladığı şu günlerde Rikunabi sitesinde, yanlış okumadıysam Rikunabi sitesi üzerinde Sony Interactive, yani orayı İngilizce bir şekilde okursunuz, ben okuyamadım. Adına açılan bir iş ilanı ile PlayStation 5'in Ekim ayında çıkacağı ile bir açıklama yapmış. Şimdi arkadaşlar ben zamanınızı çok da almak istemiyorum. O yüzden videoyu da kısa tutmak istiyorum. Böylelikle Ekim iddialarında yetkililer son noktayı koymuş oldu. Ve PlayStation 5'in teknik detaylarını merak eden takipçilerimiz aşağıdaki cihazın tüm özelliklerine ulaşabilirler demiş. Ve arkadaşlar şöyle bir açıklama gelmiş. PlayStation 5'in çıkış tarihi hakkında şimdilik sadece tatil sezonu açıklaması yapmakla yetindi. Yani diyor tatil sezonunda PlayStation 5'i çıkartabiliriz. Bu da bizim için güzel bir şey. Tatil sezonu ise Kasım ayının sonları ve Ocak ayının başları arasında kapsamakta diyor. Yani bu kötü oldu. Yani Ekim diye iddia konulmuş ama bunlar da yani kendileri de tatil sezonunda çıkabilir diye bahsetmişler. Şimdi teknik detaylardan ben size kendi dilimle anlatmak istiyorum. CPU'su 3.5 çekirdek hızı, yani 8x çift çekirdek bir şekilde. Çift çekirdek mi yoksa 8x? 16 çekirdek olabilir. 16 çekirdek olabilir, bilmiyorum. Ben burayı pek anlamadım. Yani bayağı kendi dilimle anladım. Neyse. CPU'su arkadaşlar 2.23 çekirdek hızında. O da 36 CU yazıyor. CPU mimarisi özel RDNA Q. Arkadaşlar bunlar baya garip işler ama bellek dediği arkadaşlar RAM biliyorsunuz ki 16 GB GDDR6 256 bit bir RAM kapasitesi oluyor. Yani 256 bit arkadaşlar. Benim bu altında olduğum laptop 64 bit arkadaşlar. O yönden bakarsam acayip iyi. Yani bu bilgisayarlar arkadaşlar CSGO'da 200-300 FPS alırken bunlarda da bütün oyunları karşılayacak bir bellek var. Bunlar gigabyte saniye. Yani bu bayağı iyi arkadaşlar. Dahil depolamada 825 GB SSD. Arkadaşlar SSD'nin hızını SSD hızıyla da ilgili bir video çekeceğim. Neyse. Burada arkadaşlar optik sürücüde 4K HD Blu-ray sürücü kullanılacakmış. Son olarak PlayStation 5 PlayStation 4'e oranla 20 kat daha hızlı. Düşünün. PlayStation 4'e oranla daha hızlı çalışacak ve sistem takılmaları, çökmeleri yaşatmayacak oyunculara. PlayStation 1 erteleme yaşanmazsa 2020'nin sonlarına doğru bizlerle olacak. Benim görüşüm arkadaşlar şöyle bakılırsa şu özelliklerine 8, 9, 12 bin bu civarlarda bir rakamla piyasaya sürünecek diyorum arkadaşlar ve sizleri öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.